Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Züleyha. Bugün sizlere dokuzuncu sınıfın ilk videosunu çekeceğim. Aslında bu videoda sizlere notu nasıl aldığımı, not alırken nelere dikkat ettiğimi göstereceğim. O zaman iyi seyirler dilerim. Böyle bir not şeyi yaptım matematik için. İlk konu bu şekilde mantıktı. Böyle yazdım. Daha sonra kümelerde bu şekilde yazdım. Şimdi kümelerin devamı var. Bugün onu çalışacağım. Ee, hangi kanallardan çalışıyorum diye sorarsanız e, ekranın bir taraflarına yazarım hangi kanallardan çalıştığımı. E, şimdi gideceğim ve kümeler hakkında e, geri kalan kısımlarını öğreneceğim ve not çıkartacağım. E, o zaman ben çalışmaya gidiyorum. Evet, şimdi konu bitti ve sırada not alma zamanı. Benim not tutarken en çok sevdiğim yöntemlerden biri de arkadaşlar bir sayfaya bir konunun hepsini sığdırabilmek. Bazen konu çok uzun o bile olsa bir sayfaya sığdırınca konu aslında gözüme daha küçük geliyor ve aslında çalışması, ezberlenmesi ve o hakkın, konu hakkında herhangi bir şey yaptığında bana e, konu daha kolaymış gibi geliyor. O yüzden ben genel olarak böyle bir sayfaya sığdırmaya çalışıyorum. Kısaysa zaten direkt yarım sayfaya sığdırıyorum. Ama konu uzunsa bile bir sayfaya sığdırıp bitirmeye çalışıyorum. E, şimdi bu maddeyi yeni yazdım. E, diğer notlarımı da yazıp geliyorum arkadaşlar. Not tutarken e, bir diğer yaptığım şey de arkadaşlar şu. E, bu tarafı arkadaşlar e, formülleri, böyle önemli bilgileri, unutulmaması gereken terimleri yazıyorum. Bu tarafa ise normal bildiğimiz şeyleri yazıyorum. Böyle formüller, e, yeni çıkan şekiller falan varsa onları bu tarafa yazıyorum. Bu tarafa da yazıları yazıyorum ve böylece benim için e, sayfayı daha iyi kullanmış oluyorum. Bunu da söylemek istedim. Ve sonunda bitti. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir sayfaya sığdırmayı başardım. Bu şekilde. Şimdi ise geometri çalışalım. Evet, şimdi rehber matematikten konuyu dinledim ve e, not almaya başlayabiliriz. Özetim bitti. Bu şekilde geometrinin ilk dersinden de notlarımızı almış olduk. Şimdi ise Tonguç'tan edebiyat dersini dinleyeceğiz. Not almaya başlayabilirim. Edebiyat notlarını da aldım ve bitti. Artık bugünün son dersini de yapmış olduk. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir günde başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.